Konya Büyükşehir Belediyesi 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü öncesi huzurevinde kalan büyükler için hazırladığı nostaljik sürprizle gönüllere girdi. Geçmişten bugüne nostaljik bir yolculuk sunmak amacıyla Bir Zamanlar Konya temalı programda büyüklerimiz kaldıkları huzurevinden Konya Klasik Otomobilciler Derneği'nin katkılarıyla klasik otomobillerde alınarak şehir turuna katıldı. Şehrin güzelliklerini nostaljik araçlarla gezerek görme fırsatı bulan büyüklerimiz geçmişe yolculuk yapmanın keyfini yaşadı.
Böyle bir etkinlikler düzenlenmesi çok yararlı oluyor.
Klasik Otomobil Derneği'ndeki gönüldaşlar olarak böyle bu tür şeyleri, etkinliklere öncelik tanıyoruz biz. Bize parayla pulla bizim işimiz olmaz. Biz Allah rızası için yapıyoruz.
Büyüklerimiz açık havada düzenlenen Türk sineması gösterimiyle de Yeşilçam'ın sinema klasiklerinden Neşeli Günler adlı filmi izledi. Tarihi Mengüç Caddesi'nde kurulan dev ekranda düzenlenen sinema etkinliğinde büyüklerimiz hem eğlendi hem duygusal anlar yaşadı.
Bizim için bugün çok güzel bir an olarak hazırlamışsınız. Bize emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Güzel oldu yavrum. Ama öyle bir anılacak iş oldu. Allah razı olsun bu işleri yapana, emeğe geçenlere bir de bin kere.
İyi bir gün yaşadık. İlk defa böyle bir iyi bir gün geçirdik söylüyorum yani.
Ayrıca bugüne özel hazırlanan Eski Konya Fotoğrafları sergisi büyüklerimizde eski Konya hatıralarını canlandırdı. Çeşitli ikramların, fotoğraf çekim alanlarının ve nostaljik düzenlemelerin hazırlandığı etkinlikte misafirlere unutulmaz bir deneyim sunuldu. Katılımcılara günün anısına nostaljik radyoda hediye edildi.
Nostaljik arabalarda benim çok önce arzu ettiğim bir şeydi bu arabaya binmek. Onun için çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
İyi geldi bize moral açısından, her şeyden. Herkesin emeğine, ayağına sağlık.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da büyüklerimizin her zaman baş tacı olduğunu belirterek, geçmişimizde bağımızı en güçlü şekilde ayakta tutan büyüklerimiz için böyle unutulmaz bir etkinlik düzenledik. Büyüklerimiz her zaman bizim için kıymetli ve dualarıyla şehrimize bereket katıyorlar. Allah kendilerine sağlıklı, hayırlı ve uzun ömürler versin dedi. 1 Ekim Yaşlılar Günü'ne özel düzenlenen etkinlikte yaşlı bireylerin toplumda daha güçlü bağlar kurmasına katkı sağlarken Konya modeli belediyecilik anlayışının da en güzel örneklerinden biri oldu.